Evet, Profesör Doktor Burak Arzova'nın açıklamaları bu yönde. Önemli bir döviz girdisi sağlayacak önemli bir değerli sektörde kuşkusuz bilgi ve iletişim teknolojileri sektörü. Bu alanda neler yapılmalı? Şirketlerin dijital dönüşümünün ekonomimiz üzerindeki dönüştürücü etkisini konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi de stüdyoda bir başka değerli konuğum var. TÜBİSAD'ın yeni yönetim kurulu başkanı Mehmet Ali Tombalak bugün bizlerle beraber. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyerek çok hızlı bir giriş yapmak isterim.
Merhabalar.
Çünkü çok konu var TÜBİSAD özelinde de ama genel itibariyle bugün biraz önceki konuğumun da söylediği üzere sadece turizm gelirleri değil, ciddi bir potansiyel var. Teknolojiye dayalı sektörlerde gelir oluşturabilirsek nitelikli bir katma değerli ihracat sağlayabiliriz. Nitelikli iş gücüne dönüşümü sağlayabiliriz.
Evet.
Dolayısıyla hem globalde hem Türkiye'de bilgi ve iletişim sektörleri dediğimizde bu yılın ilk 5 ayını biz nasıl geçirdik ve dünya pazar pastasından ne kadarlık bir pay alıyoruz?
Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Biz Türkiye olarak geçen yıl yaptığımız bir araştırmada tüm üyelerimize, yaklaşık 10.000 üyemize sorduğumuzda bu yılın %10 büyüme olarak büyümeyle geçeceğini öngördüklerini söylediler ama ilk 3 ayda biz bunun %30'lara ulaştığını gördük. Bu sevindirici. Ama dünya ve kendimizi teknoloji anlamında kıyasladığımızda biz geçen yıl pazar payı, Türkiye'deki pazar büyüklüğü olarak yaklaşık 400 milyar TL bir pazar büyüklüğüne ulaştık. Bu yaklaşık dolar bazında değerlendirdiğimizde 25 milyon dolar civarında. Ama geçen yılla kıyasladığımızda küçülmüş görüyoruz. Bu bizim için üzücü. Niye? Biz teknolojiyle, ihracatla büyümek istiyoruz ve en önemli alanlardan biri de teknoloji olması gerekiyor. Bunu değiştirmek için neler yapmalıyız? Bunlara odaklanıyoruz önümüzdeki dönem için. Dünyayla da kıyaslamaya girmiyorum. Rakamlar bazında girdiğimizde mutsuz oluyorum. Çünkü biz %1'leri bile konuşamıyoruz. Global pazardaki Almanya ile İngiltere ile kendimizi pazar büyüklüğümüzle kıyasladığımızda dolayısıyla hani mutsuz oluyorum o rakamları paylaşmaktan. Ama ne yapılabilir konusunda küçük bir örnek vermek isterim. Almanya'da teknoloji alanında yaklaşık 1 milyon, 1.2 milyon insan çalışıyor. Bizde 200 bin insan çalışıyor. Yani 1'e 5-6. Bunu teknoloji sektörünün toplam cirosu anlamında da değerlendirebiliriz. Dolayısıyla biz bunu değiştirmek zorundayız. Bunun için de şöyle bir örnek verebilirim. Bizim dijital endeks raporumuza baktığımızda dijital dönüşüme en yavaş kalan segment KOBİ segmenti. Ne güzel ki büyük endüstri şirketlerimizin tamamı dijitalleşme konusunda çok önde. Fakat KOBİ'lerimiz geri kalıyor.
Bu neye sebep oluyor? En basit örneği e-ticaret pazarındaki oyunculara baktığımızda KOBİ'ler o pazara giremiyorlar dijital dönüşümünü sağlayamadıkları için. Ama ben de diyorum ki ya ihracat yapmak istiyorsanız dijitalleşmek zorundasınız. Dijitalleşeceksiniz ki direkt de gidebilirsiniz, pazar yerleriyle de o pazarlara gidebilirsiniz. Bu bizim ihracatımızın önünü açmak için gerekli bir çalışma diye düşünüyorum. Biz de TÜSİAD'la da birlikte yaptığımız çalışmada da diğer kendi yaptığımız çalışmalarda da bunu çok net görüyoruz ve bunun neler yapılacağını hedefler koyarak önümüzdeki dönem gerçekleştirmeye çalışacağız. Bunu değiştirmek zorundayız.
Evet, tabii bu işin odağında insan var. Dediğiniz üzere Almanya'da 1.2 milyon insan teknoloji sektöründe çalışıyorken biz 6'da 1 kadarıyız. Dolayısıyla analitik bilimlere dayalı eğitim kurumlarımızı daha yaygınlaştırmamız lazım Türkiye genelinde. Gençlerimiz tabii ki yurt dışına gidecek ancak o beyin göçünü know-how kazanmak adına yine onları Türkiye'ye çekecek ekosistemi de oluşturuyor olmak gerekir. TÜBİSAD olarak sizin çalışmalarınız var mı? Yeni dönem planlarınızı da biraz dinlemek isterim.
Biz yeni dönemde önceliğimizi bir ortak akılla ve temsiliyeti arttırarak yapmayı düşünüyoruz. Bunun için de gerek kamuyla, gerek TÜSİAD ve onun tüm sektörlerdeki sektör liderleriyle veya gerek ticaret odalarıyla oturup bir strateji toplantıları, yani hani bu sadece TÜBİSAD'ın konusu olamaz artık, bu ülkenin konusudur diye düşünüyorum. Zaten sektörün temsilcisi olarak da hedefimizi sadece üyelerimizin başarısına odaklamıyoruz. Ülkenin ihracatı teknoloji anlamında neredeydi, nereye geldi? Bu aynı şey gibi, biraz önce dediğiniz gibi 200 bin insanımız bu alanda faaliyet gösteriyor. Almanya'da 1.2. Niye bizimki 600 değil? Bunu yapmak için üniversiteler ne yapıyor? Teknokentler ne yapıyor? Ülke tamamen bir teknokent haline getirilemez mi? Bunun için de güzel bir örneği, çünkü güzel örnekleri paylaşmak lazım ki sektörde artsın.
Evet. Kesinlikle.
2 gün önce İTÜ Arı Teknokent'te ilk yönetim kurulumuzu yaptık. Ve orada öğrendim ki İTÜ Arı Teknokent dünyanın en iyi kuluçka merkezi seçilmiş. Bu işte bir referans noktası. Sadece yaptık olduğuyla değil, hedefimiz ne? Nereye ulaşmak istiyoruz ve oraya ulaşmak için hangi adımları atmalıyız? Bunları sadece biz değil, ülkenin de, kamunun da, TÜSİAD'ın da, ticaret odalarının da, ihracatçılar birliklerinin de, çünkü ihracattan geçiyor, hep birlikte bir strateji çalışmasıyla olabileceğini öngörüyorum.
Evet, topyekün çalışmayla olabilecek bir dönüşümdür. Kuşkusuz bunun ekonomiler üzerindeki dönüştürücü etkisini de göreceğiz. Ancak dediğiniz çok güzel bir açıklama. Türkiye'yi neden bir teknokentler üssü haline getirmeyelim ki burada İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent bir başarı hikayesi, bir rol model olarak ölçeklendirilebilir tüm Türkiye genelinde. Buna benzer diğer üniversitelerde de bu yönde kuluçka merkezleri, teknoparklar, teknokentler neden kurulup Nitelikli iş güçleri, nitelikli girişimler çıkarılması. Tabii bunun dolayısıyla hani bugün diyoruz ya, Türkiye turizmden döviz gelirini bekliyor.
Kesinlikle.
Aslında bizim, evet turizm çok değerli ancak en önemli konulardan biri de teknoloji. Çok hızlı büyüyen bir ekosistemden bahsediyoruz. Oradan gelecek olan döviz geliri çok daha farklı, büyük.
Önemli.
Şunu da sormak istiyorum. Özellikle TÜBİSAD olarak önümüzdeki dönemde biraz nitelikli iş gücüne dönüşüm noktasında insan kaynağına yönelik çalışmalarınız, projeleriniz olacak mı?
Şöyle, zaten tüm eğitim kurumlarını destekliyoruz. Hem tüm üyelerimizin de kendi başına yürüttüğü nitelikli iş gücü geliştirme projeleri var. Bizim de onlara projeler olarak önlerine koyduğumuz çalışmalar var. Ama bu biraz önce de dediğim gibi sadece bizim üyelerimizin yapacağı bir konu değil, üniversitelerimizin de yapması gereken bir konu. Eğitimli, yetkin iş gücünün oralardan çıkıp bizlerde oryante olup yurt dışına taşımamız lazım. Orada bir noktayı daha, gücümüzü göstermek adına bir noktayı daha belirtmek istiyorum. Mesela hep beyin göçü diyoruz. Ben buna katılmıyorum. Onlar beyin gücümüz. Çünkü gidenler aslında beynini burada bırakıp gidiyorlar. Dolayısıyla onları da aslında bu ekosistemde tutup nasıl buradaki yetkin kadromuzu, yetkin insan gücümüzü arttırırız? Onları da bu süreçte nasıl tutarız? Orada bile olsalar. Çünkü artık biliyorsunuz dünya uzaktan çalışmaya odaklandı. Tabii. Bizim insanlarımız yurt dışında iş yapıyor. Yurt dışındaki bizim insanlarımız beynini taşımadığına göre oraya burada kullanabiliriz. Onları da bu sürece dahil etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de bu değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için diyorum. TÜBİSAD Yeni Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Tombalak'la beraber bir gündem teknolojiyi daha bu hafta burada noktalarken gelecek hafta farklı konuklar ve konularla yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşçakalın.